Merhaba millet, yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çok heyecanlıyım. Niye? Çünkü birazdan denize gideceğiz arkadaşlar. Denize yüzmeye gideceğiz. Böyle bir şey yapmayı hemen planladık. Bir şey, yani bir plan kurduk. Sonrasında plan başarılı oldu ve bugün arkadaşlar bu saatte denize gideceğiz. Hatta hava zaten yeni aydınlanıyor arkadaşlar. Abi yemin ediyorum var ya, bayağı heyecanlıyım şu anda. Orada da birkaç tane bir görüntü çekeceğiz arkadaşlar. Abi çok çok eğlenceli bir vloga benzeyecek bu video. Yani şu anda acayip heyecanlandım. Denize vardığımızda da arkadaşlar orada birkaç tane görüntü çekeceğiz arkadaşlar. Abi var ya, yemin ediyorum çok çok heyecanlandım. Bir de tam da vakitlerinde yapıyorum. Tam da birazcık tam da vakitlerinde yapıyorum arkadaşlar. Çok, çünkü birazdan denize gideceğiz. Ve ben de çok heyecanlıyım. Peki ben bu videoyu neden damla çekiyorum arkadaşlar? Çünkü evdekiler uyanmasın diye. Evdekilerin uyanması sanıyorum. Aslında uyanmışlardı ama ben öylesine bir damla çekeceğim dedim başlıyor. Yani arkadaşlar, öncelikle bu tarz vlog videolar için aşağıda videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet. Vallahi çok heyecanlıyım şu anda. Birazdan denize gideceğiz. Bunu yaptığımıza göre arkadaşlar videomuza devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, bu da bizim ihtiyaçlarımız. Ve bir tane de bir şemsiyemiz var. Zaten bunlar gerekli şeyler. Bir tane daha var mı peki? Yok. Hepsi tamam ve devam edelim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, bu sefer yemek yeme aşamasındayız. Hemen yemeklerimizi yiyelim ve başlayalım. Evet. Abi vallahi denize vardık şu anda. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Bak. Vay be. Görüyor musun suyu? Arkadaşlar biz... Oğlum bu ne lan? Ben çıkacağım. Güzel mi? Güzel.
Evet, saat şu anda 10.30 arkadaşlar. Saat 10.30 şu anda. Ve şu anda eve geldik arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Kesinlikle çok güzel anlardı. Fakat arkadaşlar fazlasını çekemedim. Çünkü bilmiyorum niye. Kameranın tam da o anda şarjı bitti. Aslında tamamını çekecektik ama kameranın şarjı yetmediği için maalesef hemen böyle kısa kesmek zorunda kaldık. Neyse, bir dahaki sefere denize gidersek arkadaşlar böyle uzun bir vlog çekmeyi düşünüyorum aslında. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz like butonuna, beğenmezseniz dislike butonuna basabilirsiniz. Benden bugüne bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.